Paket açılışı, evet. Fut Fantasy paket açılışı. Hangi kartlar var şu anda hemen bir bakalım. Griezmann falan var. Bunlar iyi paralara gidiyor. Lan belli olmaz. Belki gelir bir şey ya. Hadi bakalım. Paketlerimizi açalım. Premium altın paketi. Mesela şu oyunda bir kere dandik paketten bir şey gelse satılabilir. Çok memnun olacağım ben. Ama gelmiyor abi. yetmiş beş artı beş gelsin. Aa, vallahi geldi lan. Hadi bakayım ne geliyor. Hadi en dandiği geliyor tabii ki. Kim bu? Aa, bilmiyorum, dandik mi? Değil herhalde. Oğlum çok iyi kart lan Gullit Gang. Vallahi Gullit Gang ya. Ne diyorsunuz? Gantona. Beyler. doksan elli K falan yani. Tamam, dandiğini çıkarmışız. Para da yok ki. Para olsa hani atıyorum bir şeyler oyuncu oyuncu deneriz. Para da yok. Ha, walkout mu? Sanırım Saka. Vallahi Saka lan. Harbi Saka geldi. Mead mi yoksa? Yok, Saka. Tamam. İkon çıkar mı? İkon nasıl ikon ya? Ya benim kadro da iyi ya zaten. Önemli olan burada iyi kartlarla oynamak değil. Ben geçen hafta full Totti kadrosuyla oynadım. Yani Totti zamanından bir haftaki e, sonraki hafta. Full Totti ile oynadım. Yine bir şey değişmiyor ki. Kadron iyi olsa ne olacak ki? Sen oraya Totti Van Dijk de koysan, o defansı doğru da yapsan yok abi. Top bir şekilde söküp onun önüne gidebiliyor. Zaten mental orada devreye giriyor. Bu oyunda çok rahat gollüyorsun. Rakibin Div on oyuncusu olsa bile sana gol atabiliyor. Bunu kabullenip atakta sürekli daha fazla gol atmaya çalışacaksın. Bu kadar. seksen dört artı açalım. Inform mu? Yok. Ulan bari bir Mbappe gel ya. Yok, Mbappe değil bu abi. Kolo Muani. O yüzden güldüm zaten. Kadro bir şey. Aynen öyle. Hiçbir şey değiştirmiyor. seksen üç artı iki. Var mı bir şey? Yok. Şey mi bu? Ha, Paradise iyi. seksen sekiz. Double yok zaten. Arkasında da seksen beş iyi. Heh. Tamamen sana bağlı abi. Kadronun olayı yok ya. Tamamen mental. Kimmich. Güzel, tamam, seksen sekiz ama double yok. Tamam.
O zaman az kaldı. Bir tane daha seksen üç artı üç. Bir tane daha görürüz be fantasy. Bir Hero görsek aslında. Evet, güzel olur. Tamam geçtik. Bunda bir şey yok. seksen üç geldi. Zaten çoğu bende var yani. doksan beş tane oyuncu var. Mega paket. Oğlum yetmiş beş artı beşten geldi ya. Buradan da gelir bence. Endler. Vallahi Endler. İyi, bayağı fodder geldi ya. Yine mega paket. Bundan da bir şey yok. Aynen yok. O zaman seksen beş artı iki hadi fantasy. Aa vallahi geldi bak, ağzımla getirdim. Almanya. Santrafor. Stark seksen altı en kötülerinden biri geldi. Oyun sanki dengeliyor. Ben Fenerbahçeliyim ve buradayım. Oo bir de inform iyi. Ama fiyatına çok bakmaya gerek yok. Aynen. Çıkartıyoruz ama istediklerimiz değil. Haydi buradan da gelir mi? Yok gelmedi. Inform mu? Inform. Sağ kanat Finlandiya. Kim bu? Leicester'dan. Kim bu ya? Kadın? Aynen. Jutta. Evet. Bir tane görevini yaptık zaten. Buradan güzel walkout'lar alalım. Bu ne? Yok seksen üç bu. Mane. Aa Mane seksen altı. Good. Double. Double da yok. Tamam. Ferdi'yi verirsem yok. Vermem vermem. Şaka diyorum ya. Hadi oğlum fantasy. Evet fantasy geliyor. Hadi bir şey gel artık lütfen. İspanya. Sa evet. Bu ne? A double. Aspas arkası. Andre. Oğlum bu nasıl paket lan? İyi geldi ama. Aspas arkası Andre. İyi gibi ya. Double. Ne açtık? Aspas nasıl? Plase vardı Aspas'ta. Yani kötü kart değil. Yedekten kesin girer mi bilmiyorum ama birazdan şeye de verebiliriz. Yok ya ne alacağız bunu? Tam bunu göndeririz. Bir tane daha yapayım hemen. Haydi. Dur. Bu sene de olmazsa evet olmaz. Ya oyuncu yok ya. Bütün yedekleri şeyleri gönderdiler. Kaliteli yedekleri. Sonra böyle uğraşırız. Haydi bir tane daha. Ya bundan bir şey gelmedi. Bu double istiyorum ama. Casemiro artı Alisson. Ederson double'ım. Double yok. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Tamam seksen sekiz iyidir.
Ya bunları gönder ya, uğraşmayacağım. Haydi sonuncuyu da açıyoruz. Ulan gelmedi yine. Tamam, double gelsin hadi. Saka artı double. Double tamam, çok güzel. Meat de olur. Aynen meat. O kim? Ender iyi iyi. iki seksen sekiz şey bir seksen yedi bir seksen sekiz. Arkada bir de seksen altı var. Yok. seksen beş varmış, tamam. Hadi. Depay. Var mı tahmini olan? Geçen sefer stat reveal yapmıştık. Bu sefer öyle yapmayacağım. Direkt açacağım. Allah aşkına ben üç tane temel ikon. Gofrete mi açtırayım? Tamam. Gofrete açtıracağım. Ya dakikası bin T L diyor ya. Yani biz aile miyiz? Yani yoksa soyguncu muyuz?
Nasıl basacak? X'e mi basıyorduk?
Ama dur, benim bakmamam imkansız ya. Bakacağım.
Şuna bir vur.
Merhaba. Yok vurma da.
<laughs> Vur şuna bir Gofi.
<laughs> Tamam tamam, X'e bas hadi.
Tamam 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 aşkım hadi bas. Tamam anne.
X'e bas bakalım.
Dur.
Şu.
Tamam.
doksan mı?
<laughs> Basmak istemiyorum.
<laughs> Gofi tamam. Bastı.
Hadi bakalım Gofi geliyor.
E tamam iyi. İyi iyi. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. İyi.
İyi mi?
Kapatmadım ya. Erkeğe şiddet hayır ama yeter artık ya. Vallahi billahi ya.
Vur şuna ya Gofi.
Cruyff yine gelmedi. Teşekkür ederim Gofret'ciğim. Kötü açmadın. İyiydin yani.
Ben açsam bunu yürü git evden.
Ver bakayım onu bir. Gofi. Ne haber? <laughs> Ya bu nedir ya? Oh. <laughs> Sen Carlos Alberto mu dedin abi? Oh. Aferin. Güzel açtın. Bak Carlos Alberto açtı. Hadi bakalım. Tamam bunu alacağız sağ bek ama yine üç tane temel gördük be kardeşim ya.
Ya.
Kesin G S'li bu kedi. <laughs> Tamam. Carlos Alberto bu arada hem iyi stoper hem iyi sağ bek, yani iyi ya. sekiz yüz K'lık bir ikon açtık abi, daha ne olsun kapital. Çok güzel oldu. E James yerine direkt koyacağız o zaman değil mi? Ne var? Rakun'u var. Çok iyi. Top kesicisi var. Markajı var. Uzun topla bas. Kuvvetli şutu da var. Oo, amansız da var. Çok iyi abi. Ya bir bekte kesinlikle amansızın olması gerekiyor ya. İçime bir tane bir ha, evet, evet, evet. Brezilyalı gelecek demiştim. Amansız olmasına çok sevindim şu anda. Yorulmaz. Tamam direkt koyalım oraya. Güzel oldu, güzel. Tamam, Carlos Alberto iyi oldu. Arkadaşlar ben artık kaçayım. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim herkese. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bright varken kapita olmaz. Evet işte çok kısa olurlar ikisi. Görüşmek üzere. Sağ olun. İyi akşamlar herkese.